Zaten şeyi herkes anladı.
Mustafa diyor ki
Mustafa da anladı. Zeynep de anladı.
ben yapmadım diyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesindeyiz ve Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede Şükür Türkan cinayetinin yaşandığı yerlere geliyoruz ve burada araştırmalarımızın sonucunda şu anda her yerde Şükür Türkan aranıyor ve Fatma Erdem de itiraf etmek üzere. Hatta birkaç bir şey söyledi. Didem Arslan şu anda tam gerçekleri öğrenmeden basın yoluyla yaymak istemiyor. Fakat biz gerçeği az buçuk bir şeyler öğrendik ve Şükür Türkan'ı ya annesi ya da babası bir şekilde Şükür Türkan'ı öldürdüler ve on yıldır kız kayıp. O kız zaten on yıldır yaşasaydı illaki bir hastanede ya da başka bir yerde kaydı çıkardı ve artık sona gelindi. Şükür Türkan bulunacak arkadaşlar. Çok az kaldı. Takipte kalın.